Ablacığım, sana bir sürprizimiz var.
Gördüm.
Bak. Kocaman kamyon bu, çöp kamyonu.
Açayım açayım. Dur arkadaşlar, bu daha kötü.
Tamam. Al aç bakalım.
Bakalım. Aa, kötü bu.
Evet. Aç Ömer, bu ne böyle ya?
Bir bakalım. Çiçekleri de var.
Evet. Elinle aç Ömer Asaf şimdi.
Hayır, elimle açamıyorum. Bak. Bak böyle çok sert. Bak. Heh.
Kocaman kamyon Ömer Asaf. Dur.
Dur bakayım.
Kocaman bir çöp kamyonu Ömer Asaf.
Heh.
Hadi aç bakalım. Çok güzel Ömer Asaf. Bu çok büyük bir çöp kamyonu ya.
Dur şurasına dikkat.
Baba çok güzel almış sana. Ömer Asaf, sen böyle mi kamyon istiyordun ablacığım?
Hı hı. Evet.
Beğendin mi kamyonunu?
Evet. Oha.
Beğendin mi çöp kamyonunu?
Çiçekleri de.
Wow, Ömer Asaf çok güzelmiş bu.
Aa, burada ben. Ama bakayım artık.
Arkası açılıyor Ömer Asaf.
Aa, bak böyle. Bunları dermişi.
Evet, çöpleri yerleştirmek için orada çöpleri taşıyan kocaman bir çöp kamyonu. İçi de çok büyük Ömer Asaf.
Bak.
Bak, evet öyle çöpleri döküyor içine. Ömer Asaf, beğendin mi kamyonunu?
Evet.
Wow, Ömer Asaf. Ne renk bu kamyon?
Bak burada şey varmış. İpi.
Evet, ip kalmış orada. Ne renk bir kamyon Ömer Asaf bu?
Mavi.
Hayır.
Kırmızı.
Yeşil bir kamyon.
Yeşil.
Evet, yeşil bir çöp kamyonu. Kocaman bu çöp kamyonu. Buraya çöpleri koyuyor Ömer Asaf. Sonra çöpleri içine atıyor.
Aa baba burada.
Bakalım bakalım içine.
Aa baba. Burada kayası var. Baba ışığı tut.
Evet.
Bak burada da buraya da. Aa. Motoru bile var içinde.
Evet, içinde motoru bile var. Çok büyük bir kasası var bu çöp kamyonun. İstediği kadar çöpü taşıyabilir.
Aa, bunun çöpü varmış bak burada. Böyle çekiyor sonra çiçekler alıyor.
Evet. Beğendin mi Ömer Asaf çöp kamyonunu?
Beğendim.
<laughs>
Hey.
Ömer Asaf bir şey getirelim, sen onun içine atacak mısın?
Hı hı. Araba yarım. <laughs> Allah çöp kamyonunu koyalım. Çok iyi fikir. Çok iyi fikir bulduk. Yaşasın.
Sana birkaç Lego getirdim Ömer Asaf. Şimdi bunları içine koy bakalım.
Baba. He? Dur. Biraz büyük geldi sanki. Aa, attı. Bakalım içine. Uf, attı.
Attı. Bakalım bunu da atalım. Bunu da koy.
Tamam.
Hadi at bakalım. Attı.
Attı.
Arkadaşlar bu çok güzel bir çöp kamyonu.
Aa, ama bak burada ses.
Ömer Asaf.
Ama bak burada ses seçilmez. Bunu böyle boş. Al.
Evet.
Koyuyor sesi.
İçine öyle koyuyoruz biz. Ömer Asaf çok beğendi bu kamyonunu.
Şimdi
Çok eğlenceli oyunlar oynayacak.
boşaltıyor.
Boşaltalım. <laughs> Tekrar doldurabiliriz.
Boşalt. Babam.
Ömer içi çok büyük. İstediği kadar çöpü alabilir içine.
Aa bak burada delik var. Değil mi?
Evet.
Bak bunu bu.
Hadi gezdir bakalım şu kamyonunu.
Bak bu bunu takılmıyor.
İçine at bakalım Ömer Asaf.
Çok zor takılıyor bu.
İçine at bakalım tekrardan onları.
Bunun için çok zor.
Evet, koy hadi buraya bakalım tekrar.
O bozuk. Bu bozuk değil.
Ama buraya koyarak da götürebilirsin.
Tamam iyi. Hı?
Bak şuna koy. Bir dakika Ömer Asaf'cığım. Bir dakika ablacığım.
Heh, kaldı.
Bak bunun içine böyle koyuyorsun.
Ama ben koyayım.
Al bunu da koy.
Tamam.
Sonra onu kaldırıyorsun. Bütün çöpler içine boşalıyor. Hadi kaldır bakalım.
Evet.
Wow, hepsi içine boşaldı.
Aha bir tanesi.
Tamam. Ömer Asaf, hadi kameraya bay bay de. Biz bununla oynamaya devam edelim.
Bye bye.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Değil mi Ömer Asaf? Hadi bay bay.
Evet, bye bye.